Bismillahirrahmanirrahim. Furkan Suresi 44 ile 55. ayetler. Yoksa sen onların çoğunu işittiler, akıl edenler mi sanıyorsun? Onlar yalnızca hayvan gibidirler. Hatta onların yolu daha sapkındır. Rabbinin gölgeyi nasıl uzattığına bakmaz mısın? Dileseydi onu elbette sakin, hareketsiz kılardı. Sonra güneşi ona rehber yaptık. Sonra onu azar azar kendimize almaktayız. O size geceyi örttü. Uykuyu dinlenme anı yapandır. O ne gündüzü de yeni bir hayat yapandır. O rüzgarı yağmur rahmetinin önünden bir müjde olarak gönderendir. Gökyüzünden tertemiz bir su indirdik. Onunla ölü toprağı diriltir. Yine onunla yarattığımız birçok hayvan ve insanı sularız. Yemin olsun ki onu aralarında düşünüp öğüt alsınlar diye evirip çevirmekteyiz. Yine de insanların çoğu dayatmakta. Nankörlükten başkasına yanaşmamaktadırlar. Dileseydik elbette her memlekete bir uyarıcı gönderirdik. Kafirlere itaat etme. Bu Kur'an ile onlarla büyük bir güçle cihat et. O iki denizi birbirine sarandır. Bu iki denizden biri tatlı, ferahlatıcı, diğeri ise tuzlu, acıdır. Allah onların arasına bir engel, çizilmiş bir sınır koymuştur.
O sudan bir insan yaratan, onu soy sopla devam eden bir düzene koyandır. Rabbinin her şeye gücü yeter. Böyleyken Allah'ı bırakıp kendilerine ne yarar sağlayan ne de zarar veren şeylere tapıyorlar. Kafir, Rabbine karşı çıkıp durmaktadır.